Hello! Dönüşüm geometriyle karşınızdayız. Artık çok çok az kaldı konularımız. Sona yaklaştık. Geometrik cisimleri de söyleyip zaten bu bahsi kapatmış olacağız. Umarım buraya kadar güzel ilerlemişsinizdir. Dönüşüm geometri çok rahat bir konu. Çok e, çıtır çıtır çerez gibi çözüp geçebileceğiniz bir konu. E, o yüzden çok zorlanacağınızı düşünmüyorum. E, rahat çözeceğinize inanıyorum. Yeter ki neyin nereden geldiğini anlayıp güzelce mantığımıza oturtalım. Hep bunu söylüyorum zaten, biliyorsunuz. E, o zaman dönüşüm geometride nelerden bahsedeceğim onu söyleyeyim size. Dönüşüm geometride öteleme, yansıma ve e, ötelemeli yansımadan bahsedeceğim. Bu üç başlığı söyledikten sonra e, bu kısmı da bitirmiş olacağız. Dediğim gibi çok zor bir konu değil. E, başlık başlık ilerleyeceğiz. Fıtı fıtı devam edeceğiz. Her şey güzel olacak inşallah. Ee, sınavlarınız nasıl gidiyor bu arada? Her şey yolunda mı? İyisiniz değil mi? Bir problem, bir sıkıntı yok. Artık son demleriniz, farkındayım. Hani ölmek üzeresiniz hocam, artık öleceğiz falan. Ama buralarda kopmazsan, sonuna kadar götürürsen çok güzel sonuçlar alacağına inanıyorum. Tamam mı? İyi bir lise, iyi bir üniversiteyi, iyi bir üniversitede iyi bir geleceği getirir. Unutma. İyiyi tabii tırnak içinde söylüyorum. Senin için. Herkesin iyisi farklıdır. E, elinden geleni yap ve burayı hallet. Hadi gel, çıtır çıtır yemeğe geldik. Dönüşüm geometrisi. Ya Allah deyip başlıyorum. Dönüşüm geometride az önce de söylediğim gibi üç tane temel başlıktan bahsedeceğim. bir. Öteleme. Azıcık öte kay kız, azıcık öte, öte, öte git hele diyoruz ya hani. <laughs> Tabii ben Malatya'da olduğum için ve Malatyalı olduğum için buranın tabirlerini kullanıyorum. Beni böyle Ankara'dan, İzmir'den, İstanbul'dan falan izleyenler varsa <laughs> muhtemelen böyle kal- kalıyordur. Doğu şivesiyle bütün e, doğallığımla ortadayım gerçekten. E, böyle azıcık yana ötelenmek değil mi? Yani bir cisim var elimde ve onun birazcık daha olduğu konumdan farklı bir yere gitmesinden bahsediyorum. Dolayısıyla öteleme dediğinde şunu bileceksin: konum, yani yer değişikliği olacak. Peki ötelenirken şekil değişir mi? Büyüklük değişir mi? Boyut değişir mi? Başka ne değişir mi? Bir şey daha söyleyecektim. Biçim, boyut, büyüklük. Heh. Boyut, boyut. Gerçi bunun ikisine neyse. Biçim. Bunu da yazayım. Yazmayayım, gerek yok. Heh. Bunlarda bir değişiklik var mı? Yok. Sen bu kalemi alıyorsun, bu tarafa doğru öteliyorsun. Ben, sen bu kalemi alıyorsun, buraya doğru öteliyorsun. Ne oldu? Bu kalem değişti mi? Bu kalemin yapısında bir değişiklik var mı? Bu kalemin büyüklüğünde bir değişiklik var mı? Hayır. Sadece konum değiştirmiş oluyorsun. O yüzden öteleme dediğinde herhangi bir boyutta, şekilde değişiklik olmadığını, sadece konum değişikliği olduğunu bil. Bu birincisi. İkincisi sağa hareket, sola hareket, Yukarı hareket ve aşağı hareketlerim var. Öteleme hareketleri olarak. Ee, sağa doğru gittiğimde, şimdi benim elimde bir tane şöyle bir şekil var. üç birim sağa dedim. Sen buraya geliyorsun. üç birim aynen aynı şekli taşımış oluyorsun. iki birim aşağı diyorsun. O zaman ne yapıyorsun? Bu şekil burada, sen de tuttun iki birimi buraya getirdin. Gibi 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 şekillerim var. Peki eğer bu durum koordinat sisteminde olursa nasıl olacak? Hiçbir şey değişmeyecek. Öteleme dediği sağ sol değişiyor mu? Hayır. Bu arada e, ben yön konusunda çok çok yetenekli değilim, öyle söyleyeyim. E, o yüzden benim gibi yön konusunda yeteneksizler için yazıyorum. Bu taraf sağ, bu taraf sol. E, bir de şey var ya, <clears throat> sağını solunu bilmeyenler için. Hani sağ elle yazıyorsan hemen sağ, sonra sol falan oluyor. Ben e, gerçekten bunu düşünüyorum. Bazen diyorum ki aa, sağ elimle yazıyorum, o zaman bu taraf sağ falan diye. Yukarı aşağıyı bilirsin, o kadar değildir diye düşünüyorum. Yukarı aşağı, tamam. E, onunla ilgili sıkıntımız <laughs> yoksa problem yok. Sağ solu da bu şekilde ifade etmiş oluyoruz. Koordinat düzleminde de dediğim gibi koordinat sisteminde de durum farklı değil. Nasıl? Benim elimde şöyle bir nokta var. Noktanın koordinatlarını yazayım hemen sana. Eksi üçe iki noktası olsun. Eksi üçe A noktası. A eksi üçe iki noktası için ben diyorum ki burada şöyle bir durum var diyorum. Durum da şu. üç birim, üç birim sağ, dört birim yukarı. Ötelenirse ne olur diyorum. Tamam, o zaman sen de öteleyeceksin. üç birim sağa, sağa doğru gidiyorum. Burası kaç birim? üç birim. O zaman tam y eksenin üzerine geldi mi? Geldi. dört birim yukarıya çıktım. iki noktasındaydım. dört birim çıkınca altı noktasına ulaştım mı? Evet. O zaman yeni koordinatlarım ne oldu? A üssü olarak yazıyorum onu da. sıfıra, y eksenindeyim çünkü sıfıra altı olduğunu söylüyorum. Var mı sıkıntım burayla ilgili? Ben de olduğunu düşünmüyorum. Soruda da yazmışım zaten mesela. Ne yazmışım? Ee, ha, bu arada not olarak düştüğüm şeyi de söyleyeyim. Hani arada kaçırdım gibi düşünmeyin. Ee, eğer sağa doğru gidiyorsa apsisler artıyor. Sola doğru gidiyorsa apsisler azalıyor. Yukarıya doğru çıkıyorsam y'ler artıyor. Aşağı doğru iniyorsam y'ler azalıyor. Bence koordinat sistemini bir çiz, gör yerini, ondan sonra duruma göre hareket et. Bence daha sağlıklı ezberlemeye çalışmak yerine. A eksi üçe iki noktası sekiz birim sağ, dört birim aşağı ötelenirse nasıl olacak diyor. Şimdi noktayı ben yine çiziyorum. Şurası eksi üç, burası iki noktası. sekiz birim sağ.
dört birim aşağı. Doğru mu? sekiz birim sağa gitmek için burası üç birimde. O zaman buradan beş birim gidiyorum. Y'de, şey, X'te geldiğim nokta neresi? beş. Y'de geldiğim yer neresi? dört birim aşağı olduğu için eksi iki noktası mı değil mi? iki birim buradan, iki birim de buradan gidecek. Dolayısıyla eksi ikiye düşmüş olacak. Yeni noktamda beşe eksi iki noktası olacak. Bak sağ sol, şurada yukarıda yazdım ya, hani orayı bir daha göstereyim. Sağ sol x eksenini ilgilendirirken aşağı yukarı y eksenini ilgilendirir. Burayı da gözden kaçırma diyorum. Tamam mı? Güzel. Tersten sormuşum soruyu. Demişim ki B x'e y noktası üç birim yukarı iki birim sola öteleniyor ve sonucunda B üssü eksi bire dört noktası elde ediliyor. Buna göre başlangıçtaki B noktası nedir diye soruyorum. Bakın şimdi bebişler. Sonuçta ben nereye gelmişim? Eksi bire dörde gelmişim, doğru mu? Peki ben bunu nasıl elde etmişim? üç birim yukarı gelmişim, iki birim de sola gelmişim. O halde ben üç birim aşağıya, iki birim sağa mı gitmişim öncesinde? Doğru mu? Bak nokta burada olursa iki birim sola, üç birim yukarı çıkarsa aynı noktaya ulaşıyor muyum? O halde tersini sorduğu zaman sen üç birim yukarı, iki birim sola gittiğinde buraya gidiyorsan dolayısıyla başladığın yerde de üç birim aşağıya, iki birim sağa gitmiş olursun. Tamam mı? Burayı kaçırma. Güzel. O zaman üç birim düştüm. Ne oldu burası? bir birim oldu y ekseninde. Ee, sol x eksenini ilgilendiriyordu. iki birim de o zaman sağa kaydım. Burası da bir birim mi oldu? Evet. O zaman koordinatlarım da bire bir oldu diyorum. Şu x ekseni, şu da y ekseni. Tamam mıdır? Umarım takıldığınız bir şey yoktur. Bir de şekil üzerinde bir göstereyim ötelemeyi. Ondan sonra e, yansımaya geçelim. Eksi dörde üç şu köşesi. Ondan sonra şurası da eksi beşe, eksi beşe eksi üç. Heh. Şurası dört. Tamam mı? Bunu söylemiş olalım. Demiş ki dört birim sağ, üç birim aşağı. Tamam mı? dört birim sağ, üç birim aşağıya. Ben diyorum ki bir tane noktayı referans al. Eksi dörde üç mü? dört birim sağa gelirse bu nokta nereye gelecek? Aha buraya gelecek. üç birim aşağı gelirse buraya. O zaman orijine oturdu. Gördün mü? Ben bu şeklimin tam bir köşesinin buraya oturduğunu söylüyorsam geriye kalanı da sen böyle yerleştirirsin. Kaç birim? Bir birim. Yukarısı kaç birim? Bir birim. Bir birimlik bir karem var. Köşesi buraya geldiyse bak bu köşe geldiği için bu köşeye yerleştirdim. Sonra devamını da yanına çizdim diyorum. Tamam mıdır? Öteleme ile ilgili kafanıza takılan bir şey var mı? Öteleme dediğinde sağa, sola, aşağı, yukarı diyeceksin. Sağ, sol x eksenini ilgilendiriyor. Aşağı yukarıda y eksenini ilgilendiriyor diyeceğim. Bu videoyu burada noktalıyorum. Ee, yansımayla devam edeceğim. Kendine dikkat et. Sorularını çöz artık ötelemenin. Yansımayla devam. Hadi bakalım. Görüşürüz.